surlar da Ulu Batlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında zemin kan kırmızı ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak, Resul'ün övgüsünü kazanmıştı, düşmanları narıyla yanmıştı, Viyana önlerine dayanmıştı, zemin kan kırmızı ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak, Kafkaslardan kaldırdı bizi şah. Yemen çöllerinde sığınak vaha. Gönderlerinden içilmedi daha. Zemin kan kırmızı ay yıldızak. O mübarek bayrak işte bu bayrak. Ay yıldız bu. Örtüsü Kızıl Elma'nın. Özel harekatçı bu. Doruğunda Murat Alman'ın. Özel harekat olmanın, Bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyoruz şu anda. Gururunu yaşıyoruz şu anda. Tekbir! Allah! Ağzına sağlık. Anladım. Allah razı <laughs> olsun.